Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. Bugün 1364 yılında yaşanan Sırpsındığı Muharebesi'nden bahsedeceğim. Türklerin 1361 yılında Edirne'yi ele geçirmesinden sonra Konstantinopolis ile Avrupa arasındaki bağlantı kesilmişti. Bunun üzerine Papa 5. Urban, Balkanlarda bulunan Macar Krallığı, Bosna Prensliği, Sırp Krallığı, Eflak Prensliği, Bulgar Prensliği ve Hırvat Prenslerine çağrıda bulunmuş ve birleşik bir Haçlı ordusu kurmalarını istemiştir. Kimi kaynakta 30 bin, kimi kaynakta ise 60 bin civarında belirtilen bu ordu Macar Kralı Lajos komutasında Edirne'ye doğru yola çıkmıştı. Osmanlı ordusunun sayısı ise 10 bin civarındaydı. Rumeli Beylerbeyi olan Laya Şahin Paşa, Hacı İlbey komutasında bir akıncı birliğini Meriç Nehri'ne yollamış ve Haçlı ordusunun Meriç Nehri'ni geçmemesini istemiştir. Fakat Haçlı ordusu Meriç Nehri'ni çoktan geçmişti ve Edirne'ye 2 günlük mesafede kamp kurmuşlardı. Haçlı ordusu kendisine çok fazla güveniyordu. Bu güvenden kaynaklı kampın etrafına herhangi bir gözcü kulesi inşa etmemiş, ileri karakollar kurmamış ve çok az sayıda nöbetçiyle kamp yapmıştı. Hacı İlbey bu durumu görmüş ve gece vakti bir baskın yapma konusunda çok cesur bir inisiyatif almıştır. Tamamı hafif süvarilerden oluşan Osmanlı Akıncı Birliği ellerine ikişer tane meşale alıp daha kalabalık görünmek isteyerek gece vakti ormanın içinden Haçlı kampına saldırdı ve neye uğradığını şaşıran Haçlı ordusu büyük bir kargaşa içinde karşılık veremeden Osmanlı Birliği tarafından imha edildi. Bu kargaşadan kurtulmaya çalışan Haçlı askerleri ise Meriç Nehri'ne doğru kaçmaya başladılar ve neredeyse tamamı boğularak öldü. Haçlı ordusunun tamamı bu savaşta imha edildi. Neredeyse yarısı esir alındı. O gece 1000 kişilik bir akıncı birliği dev gibi bir orduyu yendi. Gerçekten inanılmaz.
İnanılmaz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Her gün Kick'te yayındayım. Takip etmek isterseniz profildeki linkten ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.